Amerikalı şirketler sağlıklı tereyağı ve zeytinyağını kötüleyerek ve yerlerine zararlı margarin ve süt tozunu devlet ve medya aracılığıyla insanlara pazarlayarak insanlığın sağlığının temelini bozmuşlardır. Bunların hepsini bir program çerçevesinde ve yardım adı altında yaptılar. Mesela zeytinyağı dünyanın en faydalı yağıdır. Zeytinyağı tabiatın özeti gibidir. Anne sütü gibidir. Zeytin ağacı çevresinin bütün özelliklerini içine alan bir ağaçtır. Buna rağmen zeytinyağı aşağılandı. Bu konuda bununla ilgili medya yoluyla birçok propaganda yaptılar. Bunları programlı ve planlı olarak yaptılar. İnsanlara bu kadar zararlı şeyler yedirmelerine rağmen yaşamamıza şaşmak lazım. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri bu zamana kadar margarin, vite yağları, sana yağları özendirilmişti. Ve onlarla biz büyümüştük. Halen dahi çocukları bunlara özendiren birçok reklam yapılıyor. Margarinler ve benzeri çikolatalar. Geleneksel gıdalarla beslenseydik çok daha iyi durumda olabilirdik. Biz yine de ucuz atlattık. Şimdiki durum daha kötü. Herkes işlenmiş gıda yiyor. Bugün insanlar neredeyse evlerinde yemek yapmıyorlar. Bu yeşil devrim dedikleri kimyasal devrim yaklaşık 1975'lere kadar sürdü. Aşırı şekilde kimyasal gübre ve kimyasal maddeler bu dönemde gıda sektöründe kullanıldı. Biz şu an neoliberal gıda rejimini yaşıyoruz. Yani ABD'nin öncülüğündeki endüstriyel ticari gıda rejimi. Bu zamanda iş o kadar pervasızlaştı ki içinde bulunduğumuz bu son dönemde ise 10-15 şirket tüm dünya gıdasını kontrol ediyor. Eskiden ara sıra doğal besin tüketiyorduk ama şimdi tüm gıdalar yapay. Yani gıdalar gıda değil. Bu yüzden şimdiki nesil çok daha büyük tehlike altında. Bir gıdanın iyi veya kötü gıda olduğunu anlamak için onu kediye, köpeğe veya karıncaya verin. Onu yemezlerse o kötü bir gıdadır. Mesela bir gıda bozulmuyorsa o gıda gıda değildir. Çünkü onu bakteriler dahi yemiyor. Margarine sinek dahi konmaz. Onu kediye verirsen yemek olarak ters ters bakar ve bunu bana niye verdin diye kızar. Bu zamanda uluslararası ticaret çok arttı. Gıda nakliyesi ve ambalajı büyük sağlık sorunları ortaya çıkarmaya başladı. Şu an işlenmiş gıdalara okullar, reklamlar ve bilinçsiz anne babalar sayesinde çocuklar alıştırıldılar.
Philip Morris'in sigaranın yanında birçok gıda markasının sahibi olması gibi diğer birçok büyük şirket de aynı zamanda hem tohum, hem ilaç, hem zehirli madde hem de gıda piyasasının sahibidir. Bu üçüncü ve sonuncu neoliberal gıda sistemi 1970'lerden sonraki krizden çıkmak için şirketlerin çıkarına tohum ve tarım sistemini değiştirdi. Bunun sonucunda birkaç büyük gıda şirketi dünya gıda sistemini ele geçirdi. Mesela bu şirketlerden bazıları Monsanto, Cargill, Unilever, Nestle, Coca-Cola, Dreyfus. Philip Morris, sigaranın yanında 50'ye yakın işlenmiş gıda markasının sahibidir. Mesela 1950'li yıllarda kovboy filmlerinde ağzında sigara olmayan bir kovboy yoktu. 1980'lere kadar sigarasız film yoktu. Karizmatik görünmenin yolu sigaraydı. Bu artistleri ve ünlü kişileri devamlı sigara içerken göstererek sigaranın reklamını yaptılar. Hatta üniversitelerde sigara içmeyenler garipsenirdi. Ve bu sigara reklamlarında oynayanların çoğu 50-60 yaşına varmadan akciğer kanserinden öldüler. Hatta doktorlar o zamanlarda sigarayı tavsiye ediyormuş. Zaten bu konuda kültürel olarak bir baskı vardı. Hastalıkların çok büyük bir sebebi sigaranın haricinde işlenmiş gıdalardı. Bir işlenmiş gıdanın devamlı satılmasının yolu onun bağımlılık yapmasıdır. Bu bahsetmiş olduğumuz büyük şirketler bağımlılık yapmayan bir işlenmiş gıdayı piyasaya sürmezler. Dünyaya pazarladıkları bu işlenmiş gıda ürünleri aslında birbirlerinden farklı şeyler değil. Bunlar sadece 30 tane maddeye dayanıyor. Bu maddelerin oranları değiştirilerek ürünleri çeşitlendiriyorlar. Mesela bu ürünlerin renklerini ve aroma kokularını değiştirerek farklı ürünmüş gibi çeşitli ürünler piyasaya sürüyorlar.
Piyasaya sürmeyi planladıkları yeni bu gıda ürünlerinin şeker, koku, renk ve madde oranlarını daha fazla çocuklara yaptıkları haz deneyleriyle belirliyorlar. Çocuklara yedirdikleri bu gıda ürünlerinin çocuklardaki memnuniyet oranlarına, yüzlerindeki ifadelere göre bunu belirliyorlar. Bu deneyleri binlerce kişiye bilim kurulları karşısında uyguluyorlar. Haz noktası dedikleri bir göstergeye göre ürünlerin çocuklar üzerindeki etkilerini bu haz noktasına göre tespit ediyorlar. Bu deneyleri binlerce kişiye bilim kurulları karşısında uyguluyorlar. Bu deneylerde beynin zevk aldığı yerleri görüntüleyen MR cihazlarını da kullanıyorlar.